Arkadaşlar biz az önce durdurmuştuk. Şu an reklama girmiştik az önce arkadaşlar. Şimdi birden başlıyoruz. Bakın arkadaşlar. Nasıl merak o. Of. Arkadaşlar şu an böyle yapıyoruz. Bakın arkadaşlar. Hop. Hoppa. Bakın arkadaşlar. Reklamımız oldu. Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Unutmuşum onu demeyi. Bakın arkadaşlar nasıl atlıyoruz. Öldük arkadaşlar. Patladık yani. Yanlış demek istedim. Patladık. Patladık aslında. Reklam çıktı arkadaşlar şimdi. Beklemeliyiz lazım. Geldi. Başlıyoruz arkadaşlar. Başladık. Arkadaşlar bakın nasıl yapıyor. Bakın arkadaşlar. Farklıysa sevenler gelsin size. Videoma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar patladım yine. Hep patlıyorum ben de. Yeniden başladık arkadaşlar şu an. Arkadaşımla birlikte videomuzu yapmıştık bir geçenlerde köydeyken. Şu an ben Ankara'dayım arkadaşlar. O yüzden de yapamıyoruz arkadaşımla. Çünkü onun yanında değilim. Köye gitmem lazım. O yüzden arkadaşımla yapamadım. Sonra gelirse bir daha köye gidersek yaparız video geriden. Mutlu olun siz. Diyelim arkadaşlar. Bir de abone olmayı unutmayın. Öldük yine, patladık. Öldük arkadaşlar. Bakın benim arabama bakın. Bir böyle arabam var, bir şöyle arabam var. Hadi geriden başlayalım. Bakın nasıl hızlı gittik pat diye. Ben 10. bölümdeyim bir de arkadaşlar. Bakın.
Hop. Ay. Ay, ay, ay. Lan. Patladık arkadaşlar yine. Hep patlıyoruz zaten biz. Bu sefer geçeceğiz arkadaşlar. Yine bir reklama girdik arkadaşlar şu an. Geldi şarkı. Birazcık bekleyeceğiz arkadaşlar şu an. Beklemek zorundayız. Şu an başladık arkadaşlar şu an. Siz Fatih'leri seviyorsunuz değil mi? Fatih'leri herkes sever. Değil mi arkadaşlar? Fatih'leri herkes sever. Hop. Ay. Yine öldük arkadaşlar. Yine öldük. Öldük arkadaşlar. Öldük. Öldük arkadaşlar. Arkadaşlar takıldık. Arkadaşlar ne yaptığımı gördünüz mü biz? Siz ne yaptığımı gördünüz mü?
Arkadaşlar yine patladık, öldük yani. Aşağı düştük. Yarış az kalmıştı arkadaşlar. Çok az kalmıştı. Yine videoya geldik şimdi arkadaşlar. Yine videoya geldik hala. Videodayız arkadaşlar. Heh. Ne? Arkadaşlar bakın. Bir de arkadaşlar bunu sevdiğinizde abone olmayı unutmayın. Like tuşuna basmayı unutmayın. Parmak tuşuna basmayı unutmayın. Arkadaşlar kanalımıza bildirim olmayı unutmayın bir de. Hepsi yerlerimizde mi? Hop geçtik. Yine öldük arkadaşlar. Patladık yani. Kutuyu açalım şimdi arkadaşlar. Bunu aldık. Yanlış yere geldik arkadaşlar yanlışlıkla. Şuradan.
Patladık arkadaşlar. Artık videomuzu kapatmalıyız arkadaşlar. Hep öldük yüzünden videomuzu kapatmalıyız. Görüşürüz arkadaşlar. Kapattım ben.